Sağlık sorunları nedeniyle uzun bir süre tedavi sürecinin ardından görevine dönen Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül'e belediye personelleri tarafından adanan kurban adağı dualarla kesildi. Duygusal anların yaşandığı programda herkese çok teşekkür eden Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, sosyal medyadan yayınladığı mesajla tüm personellerine iyi ki varsınız ifadelerini kullandı. Başkan Gül yayınladığı mesajda şu ifadelere yer verdi. Değerli belediye çalışanlarım, uzun bir süredir sağlık sorunlarım nedeniyle sizlerden ve görevimden istemeden de olsa uzak kalmak zorunda kaldım. Bu zorlu süreçte bana göstermiş olduğunuz ilgi, destek ve dualarınız için hepinize yürekten teşekkür ederim. Bugün yeniden sizlerle birlikte olmaktan ve görevime başlamaktan duyduğum mutluluğu kelimelerle ifade etmek imkansız. Bu zorlu süreçte beni yalnız bırakmadınız, her daim yanımda oldunuz. Hastanede ve tedavi sürecim günlerinde bile belediyemizin sorunsuz bir şekilde işleyişi için fedakarca çalıştınız. Göstermiş olduğunuz özveri ve emeğe minnettarım. Bugün burada sizlerin duaları sayesinde tekrar görevime başlıyorum. Bu vesileyle şahsım adına adadığımız kurbanı da hep birlikte keserek tüm zorlukların üstesinden birlikte gelebileceğimizi bir kez daha gösterdik. Sağlık sorunlarım nedeniyle sizlerden uzak kaldığım bu dönemde ne kadar güçlü bir ekibe sahip olduğumu bir kez daha anlamış oldum. Sizlerle birlikte çalışmak benim için büyük bir şeref ve gurur kaynağı. Hepinize olan inancım tam ve sizlerle birlikte daha nice güzel projelere imza atacağımıza eminim. Bu duygularla hepinize tekrar en içten teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Rabbil Alemin. Ya Rabbi, kestiğimiz kurbanları kabul eyle. Niyetlerimi kabul eyle. Hayırlı eyle inşallah. Ya Rabbi, sen bütün geçmişlerimize rahmet eyle.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.